Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kuzenlerimle bir video çekiyoruz. Kuzenim gel. Evet arkadaşlar, bugün kuzenlerimle saklambaç oynayacağız. Çok güzel. Hadi bakalım. Ebe arkadaşlar, şuradaki kuzenim. Şu gülücüklü olan şu, şu kuzenim. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım, sen şimdi kaça kadar saysan? yirmiye kadar mı? Sen elliye kadar say. Bizi görme, gözlerini kapat. üç, iki, bir başladı. Gel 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 gel. Bu arada sadece evin içinde saklanabiliriz. Arkadaşlar durun bir dakika. Evet arkadaşlar. Nerede saklansam ki? Arkadaşlar yazıyor chatten. Arkadaşlar inşallah bulunmayım. Bulunmam. Evet arkadaşlar, gözüküyorum. Evet. Arkadaşlar beni bulabilecek mi? Saklanmayan evet demiş arkadaşlar. Hadi bakalım inşallah. Bulunmayız arkadaşlar. Şuraya geçeceğim. Evet. Evet arkadaşlar, bakalım beni bulabilecek mi? Gözükmüyor değil mi? Evet, gözüküyor. Neredesin dedi arkadaşlar. Tabii çıkmadı ama yine de ben anladım. Neredesin dedi. <gasps> Hayır arkadaşlar. Hayır. Saçlarım gözüküyor arkadaşlar. Evet. <gasps> Hayır. Arkadaşlar burada geziyor. Hayır. Hayır arkadaşlar. Hayır olamam arkadaşlar. Ben daha çok gençim. Ya. <laughs> Ya olmaz ama böyle ya. Öf. Evet şimdi diğer arkadaşımızı <laughs> yani diğer kuzenimizi bulalım hadi. Ama arkadaşlar hemencik ebeveynim. O zaman gidelim. Nereye sayacağım? Buraya mı? Tamam. Sayıyorum o zaman. elliye kadar mı? Tamam o zaman gözlerimi kapattım arkadaşlar. Gerçekten gözlerimi kapattım. Ya şöyle yapacağım.
Evet arkadaşlar, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Sığım sığım sıbe saklanmayın. Evet dedim arkadaşlar. Ve böyle şekilde bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakalım onları bulabilecek miyim? Um, parti alanındalar arkadaşlar herhalde. Bilmiyorum. Parti alanı. Bilmiyorum arkadaşlar. Evet, şöyle parti alanına bakıyorum arkadaşlar. Bakalım buradalar mı? Evet arkadaşlar. Hadi şöyle gidelim. Evet arkadaşlar, hemen şu şekilde gidelim. Çok hızlı arkadaşlar. Bebek mod çok hızlı. Hemencik şuradaki önüme çıkan odaya girdim. Şöyle buraya girdim. Ay arkadaşlar ne kadar büyük bir evmiş ya. Evet, burası da banyo. <gasps> Buldum buldum. Ebesin ebesin. <laughs> Arkadaşlar bu sefer ama üst üste olamayacağı için diğer ebe. Diğer kuzenim neredesin? Evet. Ya, nereden çıkacağız biz burada? Evet, daha başlamayın. Durun durun, daha başlamayın. Ya nereden gideceğiz? Gelin benimle gelin. Tamam, takip ediyorum. Daha saymaya başlamayın. Başladınız mı? Dur dur, baştan başlayacaksın. Gel yanıma. Yanımıza gel. Şuraya gel.
Orada sayacaksın. Sayma yerleri var arkadaşlar. Onun için. Geldi burası. Bak şurada sayacaksın. Burada tım tamına elliye kadar sayacaksın. Tamam mı? Ben başlayınca. bir, iki, üç başla. Bakma değil mi? Bakmıyorsun. Evet koşacağım arkadaşlar, bakalım nereye saklansak. Ya bakma. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben saklandım. İnşallah beni bulamaz yani diye düşünüyorum. <laughs> Hadi işte git git. İşte git ya, gözükecek. Arkadaşlar istekler bir de gözüktürüyor ya. O yüzden kötü olur. Evet arkadaşlar chat'e bir şeyler mi yazacaklar? Arkadaşlar. Ya evet evet arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar herkes bir yanıma gelsin.
Ben yanındayım.
Gel şimdi e, şeye gidiyoruz aşağı. Aşağı nereden gidiyordu? Neredesiniz? Heh, evet herkes bir bebek olsun böyle. Sen de insene. İnme tamam sen inme. Tamam. Evet. Yanım, yanımda durun. Herkes benim yanımda dursun. Evet arkadaşlar. Ne oldu? Neden attın sen? Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bye bye.
Vay be.